Buyurun. Hoş geldiniz. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gözlere bak. Selamünaleyküm. Mavi göz. Heh, bir sonunda buldu yerini. Geliyorsun adamların mekanına sıçıyorsun lan eşşoğlu eşek. Hayırdır oğlum? Bak ne güzel gelmişler, burada duruyorlar. Selam verdiler. Geliyorsun adamların mekanına sıçıyorsun. Oluyor mu böyle? Yakışıyor mu senin gibi bir pitbull'a? He? Tabii kendini sen kuzu zannettiğin için. Değil mi Pit? Gel Pit buradan. Hadi buradan. Hadi gidiyoruz. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Hayırdır acaba, bir sıkıntın mı var senin? Bize böyle ters düz bakıyorsun, ediyorsun. Hayde gidelim, hayde hayde gidelim. Hayde. Bu tarafa gidiyoruz ama. Yanlış tarafa gidiyorum. Pit. Gel buradan hadi. Hadi oğlum hadi. İşe gitmemiz lazım. Buradan. Şş, buradan hadi. Koş Pit. Pit ne var burada? Pit burada ne var? Ne var burada? Gel burada burada. Ne var burada? Bak bakayım oraya. Görebiliyor mu? Aslanım benim. Heh, yine mi oraya? Ne tarafa, ne tarafa? Sana sahile gitmek istiyorsun. Ben seni anlıyorum. Ama işe gideceğiz.